Ramazan geldi, hoş geldi gençler. Hepinizin Ramazan ayı mübarek olsun. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Akınatörle Ramazan denince akla gelen ilk şeyleri soracağız bakalım. Sevgili Akınatörümüz bilecek mi? Şimdi neler geliyor akla Ramazan deyince gençler? Sizin aklınıza neler geliyor? Mesela hurma, işte davul, ondan sonra Nihat Hatipoğlu. <laughs> Var daha süper şeyler var. Önce gelin Nihat Hatipoğlu'nu soralım bakalım. Biliyorsunuz Ramazan denince Nihat Hatipoğlu akla gelir. Şimdi karakterin Türk mü? Evet. Karakterin YouTube'dan mı? Hayır. Karakterin 30 yaş üstü mü? Evet. Karakterin daha önce dizide ya da filmde Nihat Hatipoğlu oynadı mı? Oynamamıştır. Hayır diyelim. Karakterin seni tanıyor mu? Hayır. Karakterin öldü mü? Allah uzun ömürler versin. 50 yaşından büyük mü? Evet. 69 yaşında büyük. Evet dedik. Karakterin Cumhurbaşkanı mıydı? What? Hayır. Karakterin Tails isimli bir... Bu Sonic ya, Sonic. Hayır. Karakterin bir program sunuyor mu? Evet. Karakterinin dini bir karakter mi? Evet. Karakterini çap... Aa, ne bileyim ben. Yatmadı diye düşünüyorum. Karakter... Onu da bilmiyorum. Ne bileyim ben, dur ona bilmiyorum dedim. 1971 doğumlu mu? Hayır, 1955 doğumlu yanlış görmediysem. Hayır. Karakterinin saçlarının rengi siyah mı? Değil galiba. Bir daha bakayım. Nihat Hatipoğlu. Beyaz. Ben beyaz. Hayır dedik. Karakterin gözlüklü mü? Aa, Nihat Hatipoğlu'nun gözlüğü yok bence. Televizyon şovunda oynamakta mı? Şimdi ona şov demek bilmiyorum diyeyim de şov deyince çünkü bir değişik oluyor. İftar programları yapar mı? Evet. Uzun sakalı var mı? Hayır. Cübbeliye gitti herhalde bu. Karakterin adı... <laughs> Bir dakika ya. Ya Akınatör'ün beyni yandı gençler. Bu da oruç tutuyor belli ki. Bu da oruç tutuyor. Hem diyor ki dini karakter mi? Hem de ateist mi diyor ya. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Hayır. Nihat Hatipoğlu. Aferin be. Sevgili Akınatör. Gençler o da oruç tutunca yapacak bir şey yok tabii ki. Evet dedik, bakalım kaç kişi aratmış. Nihat Hatipoğlu'nu 77.717 kere aranmış Nihat Hatipoğlu. Bir sonraki ya şey olsun. Davul olsun, davul. Ramazan davulu. Dum dum dum. Davul. Evet, karakterin bir kadın mı? Şimdi karakter değil bu, bir eşya. Aa, eşya olunca biliyor muydu ya? Hayır. 30 yaş mı? Hayır. Karakterin YouTube sayesinde mi ünlü oldu? Hayır. Aa, bu bir dakika, nesne olmuyor değil mi galiba bunda? Öyle miydi? Hayır.
Hayır. Karakterin insan mı? Hayır. Karakterinin iki gözü var mı? Hayır. Karakterini gerçek hayatta gördün mü? Evet. Elektrikle ilgisi var mı? Hayır. Elektrikli davul değil bu. Tokmaklı davul. Karakterinin hiç şarkısı var mı? Hayır. CSA o neymiş? Hayır. Bir eşya mı? Evet. Dört ayaklı mı? Hayır. Dört işlem biliyor mu? Hayır. Portekiz'de mi doğdu? Ne alakası var? Hatay'da mı yaşıyor? Hayır. Ela gözlü mü? Hayır. Ya kardeşim, karakterim insan değil diyorum. Hayır. Karakterin muz ver... He?
Karakterin muz ver mi? He?
Muz sever mi demek istemiş herhalde. Hayır. Marmarisli mi? Hayır. Allah'ım bu uzun sürecek gençler. Hayır. Buzla bağlantısı yok. Hayır. Ceza vermeye hayır. Çok mu iyi ok atar? Hayır. What? <laughs> Niye böyle oldu bu? Beyinsiz reis ne ya? Beyinsiz reis. Ya insan değil diyorum. Devam hadi edelim. Dur, davulu bulabilecek mi? Karakterin bitki mi? Hayır. Karakterinin kanatları var mı? Hayır. Aynı yatak... Hı? Davulla ben. Ulan davuluyla yatan davulcu var mı acaba? <laughs> Hayır. Karakterin dizide oynadım. Hayır. Şeytan kral mı? Hayır. Metalden mi oluşmakta? Hayır. Aynı sınıfta mı? Hayır. Yeşil renkte mi? Hayır. Alnında bir yarazi var mı? Hayır. 1.60'dan uzun mu? Hayır. Bilmem neyde oynadım? Hayır. Antikaları sever mi? Hayır. Hiç terk edildi mi? Hayır. Karakterin vuruldu mu? Aa, vuruldu mu? Davul vurulur aslında. Artık nerede ne çıkartıyorum ya? Karakterin bir yardımcı mı? Hayır. Karakterin tuhaf. Burada gençler galiba nesne seçemiyoruz ya, değil mi? Galiba ben öyle tahmin ediyorum. Nesne seçemiyoruz. Karakterin voleyde oyuncu... Karakterin Adanalı mı? Hayır. Yüksek IQ'su var mı? Hayır. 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 Gerçek veya hayali karakter düşün diyor. Ya davul bir karakter değil. O biraz sıkıntıya düşürecek bizi ya. Karakterin eşya mı diyor? Evet diyorum. Ondan sonra sapıtıyor gençler ya. Karakterin birkaç ay yayın... Ne? Açmayıp tekrar geri dönüyor mu? Hayır. Karakterin dört ayaklı mı? Hayır. Dört işlem biliyor mu? Hayır. Ya eşya ya. Eşyaları bilemiyor. Ama soruyor eşya mı insan mı değil mi diye. Karakterin ela gözlü mü? Eyvah eyvah. Yok gençler, bilemiyor nesneleri ya. Ben ne güzel hurma soracaktım, davul soracaktım, pide soracaktım, pide falan. Ama Hacıvat-Karagöz sorabiliriz. Ne düşünüyorsunuz? Buna devam edelim mi? Hayır dedim. Hacıvat-Karagöz. Bakalım bilebilecek mi? Şimdi oyna dedik. Hacıvat-Karagöz 30 yaşından büyük mü? Al şimdi yani bilmiyorum diyeyim. Karakterin YouTuber mı? Hayır. Karakterin bacakları var mı? Evet. Karakterin Türk mü?
Ya evet diyelim. Hacivat ve Karagöz. Hayır, kız değil. Daha önce dizide ya da filmde oynadı mı? Şimdi filmi yapıldı ama bilmiyorum diyeyim. Şarkıcı mı? Hayır. Ya bu çok zor olabilir. Sporcu mu? Hayır. Çocuğu var mı? Hayır. Dizi oyuncusu mu? Hayır. Çizgi filmden mi? Hayır diyeyim ya. YouTuber mı? Hayır. Ikınmaya başladı bak Akınatör. En çok komedilerde mi oynamakta? Evet, komedi sonuçta. Çok güzel hareketlerde mi? Hayır. Karakterin kovboylarla alakası var mı? Hayır. Çok mu kilolu? Hayır. Bir program sunuyor mu? Hayır. Halen yaşıyor mu? Hacıvat-Karagöz. Hayır ya, bunlar hayali karakterler baktığın zaman işte. Uzun sakal var mı? Evet. Bir kukla mı? Evet. Karakterin kral mıydı? Hayır. Ölüm... Ha? Ölümle mi? Hayır. Sakalıyla mı tanınmakta? İkisi de benim sakalım mesela Hacivat sakalı. Hacı Cavcav, Hacı Cavcav. <laughs> Yalnız benimki şey gibi oldu ya, Sakar Şirin gibi oldu. <laughs> Bay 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 bay. Hacivat şey neydi? Karagözüm, Karagözüm, Karagözüm. Hacı Cavcav, Hacı Cavcav. Sakalıyla mı tanınmakta? Evet diyelim. Kütüphanede mi öldü? Aa, bilmiyorum. Hiç kötü oldu mu? Hayır. Bence hayır. Hacıvat-Karagöz! Yes! Gençler ya yeni nesil bilmez tabii bunları. Bunlar bizim orta oyunumuzdan. Aslında bizim kültür mirasımızdır Hacıvat-Karagöz. Eskiden Ramazanlarda böyle gölge oyunu olarak oynatılırdı. Ben şimdi peki pideyi nasıl soracağım ya? Hacivat ne kadar oynatılmış? 1348 kere al. İlgi alaka bu kadar işte. Ya pideyi nasıl soracağım? Ramazan deyince akla pide gelir. Gençler sadece Hacıvat-Karagöz ve Nihat Hatipoğlu. Çünkü karakter sormamız lazım. Pide, davul, hurma bunların hiçbiri yok bunda. O yüzden ben şöyle bir şey uyduracağım. Ramazan deyince akla gelen, hani Kemal Sunal'ın bir filmi vardı, hatırlıyor musun? Ramazan ne falan <laughs> yapıyordu.
Şaban! Ne? Süngü tak. Niye, bir şey mi var? Kumandan emretti, haydi.
<laughs> O yüzden Kemal Sunal diyelim. Bakalım Kemal Sunal'ı rahmetli analım buradan tabii ki. Karakterin YouTuber mı? Hayır. Karakterin 30 yaş üstü mü? Evet. Karakterin Türk mü? Evet. Karakterin öldü mü? Allah rahmet eylesin. Evet. Bir ülkeyi yönetti mi? Hayır. Şarkıcı mı? Hayır. Ondan fazla filmde oynadı mı? Kesinlikle. What? Karakterinin lakabı inek mi? Evet. Ha? Rezero ne ya? Rezero hayır. Göz rengi kahverengi mi? Bilmiyorum. Ama kahverengi gibi. Ya bilmiyorum. Bilmiyorum göz rengini. Kemal Sunal. Nur içinde yatsın Kemal Sunal. Ramazan. <laughs> <laughs> Artık karakter uyduruyoruz ya. Ya aslında bunu farklı şeye sormak lazım. Şu bir tane çay şekeri miydi ne bir şey vardı her şeyi bilen. Bu arada benim unuttuğum karakterler, yani Ramazan deyince aklınıza gelen karakterler var mı gençler? Benim aklıma vallahi işte bir tek Hacıvat-Karagöz geldi karakter olarak. Bir de işte Nihat Hatipoğlu geldi. Tabii ki mesela işte camideki hocalarımız var falan da burada karakter olarak soramıyoruz ama. Pekala, umuyorum hoşunuza gitmiştir. Asıl amacım benim gençler, Ramazan ayını mübarek olsun demek sizler için. O yüzden bu videoyu yaptım. Umuyorum hoşunuza gitmiştir, keyif almışsınızdır. Akınatör için fikirleriniz varsa lütfen yorumlara yazın. Like atmayı da unutmayın. Tekrar hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum gençler. Cansınız, iyi ki varsınız. Pardon, mikrofona vurdum. Pardon, vurdum vallahi. Bye bye.